Şahin abi, durak yoğurduyla senin bir ilişkin var mı?
Vallahi durak yoğurdundan benim bildiğim babaannemin hazın evi vardı. Hazın evinde böyle dizili üç dört tane durak vardı. Taştan oyma bir e, büyükçe, yani nasıl diyeyim, varilden küçük.
Ha.
Çok küçük ama ha, yani öyle e, onun içine yoğurtları babaannem atardı.
Bizim şu köşedeki taş gibi. Evet.
Süzdürürdü. O çok iyi süzermiş yoğurdu.
Heh.
Onların işte yağını çıkarırdı. Peynirini ayrı yapardı, şeyini ayrı yapardı ve durak yoğurdu çok faydalı derlerdi.
Yani yoğurdun taşın içinde bir ay bekledi.
Ve yani durak yoğurdu.
Ondan sonra adı durak oldu.
Yani o zaten şöyle durak yoğurdu süzmeyi bitirdi miydi? O yoğurdu iyice süzdü mü kenarlarından boşlar.
Heh.
Ben biliyorum yani. Ee, bıraktığı zaman o yoğurdu alırlardı yani oradan.
Olgunlaşmış.
E işte.
Peki onu kullanırken sen bir rahatsızlık mı geçirdin gözünden?
Ha, e, şimdi köyde çelik oynarken gözüme e, çelik değdi. Bir perde geldi gözüme. Kahverengi bir perde. Böyle annem böyle uğraşıyor. Tabii doktor yok, şey yok, babam yok o zaman. On, yani yani o şeylerde altmış birlerde, altmışlarda filan.
Yıl bin dokuz yüz elli altmış. Tamam.
Ondan sonra kadıncağız dedi ki ee, bunu git dedi bir yaylım tezzeğe bul getir.
Durak yoğurt.
Durak gibi süzer o yoğurdu dedi. Tezzeğin üstüne yoğurdu koydular. Bir gün durdu. Gözüme bağladılar. Gözümü o yoğurt açtı.
Durak yoğurduyla tedavi oldun.
Ha, tedavi oldum. Yani durak yoğurdu o kadar faydalı derlerdi.
Senin gözünü açtı.
Ben o zamandan hatırlıyorum yani. Durak, durak yoğurdu içinin bütün her şeyini, acısını, şeyini alırmış yoğurdun.
Evet.
Böyle taş gibi olurdu yoğurtlar.
Teşekkür ederiz.